Yokluğun, acıların yaşandığı, batısından doğusuna türküleriyle, kürdüyle, Lazı, Çerkezi, Zazasıyla güzel ülkem, güzel köylerimiz, şehirlerimiz. Çiftçi Musa amcamı, Ayşe teyzemi, kurtçu köpeği ve koyunları keçileriyle Çoban Rıza abi, şehrin güzel manzaralı baharıyla, kışıyla, dört mevsimin güzellikleriyle Manav Kazım abi, lokantacı Erkan abi, bakkal Ali abi, mis kokan ekmekleri yapan fırıncı Zeki Usta'yı, artık yaşlanmış Cemil amcamı, bastonuyla bizleri vurmaya çalışan Kemal dedemi, sütünü bekmezini bizlere ikram eden Meryem ninemi. Hepinizi çok seviyorum. Nefes almaya çalıştığımız mis kokan havamızı, piknik yaptığımız parklarımızı, yürüyerek keyif aldığımız dağlarımızı, tepelerimizi, gür gür akan şelalelerimizi, dağdan akan, tadı damağımızda bırakan sularımızı, sevgiliye topladığımız çiçekleri yerken keyif aldığımız ormanda çam ağaçlarının altında çıkan, bazen bir pürün altında boy gösteren mantarlarımızı. Sevdaların başlangıcı, içimizin kıpır kıpır olduğu sokaklarımızı, caddelerimizin gülen yüzlerin geçtiği insanlar, insanlar, gençlerimiz, oyunlarıyla sokaklarımıza neşe katan çocuklarımız, dalından keyifle mis gibi kokan domatesi, biberi, salatalığı, fasulyeyi, patlıcanı, keyif aldığımız, zevk aldığımız türüm türüm kokan meyveleri. Ülkemizin şehirlerinde türlü türlü annelerimizin, ehli olan ustalarımızın pişirdiği, duman üstünde tüten yemeklerimiz, kebaplarımız, pidelerimiz. Sevgiyle toplanıp meclis toplantılarımızda akraba dostlarının toplandığı gece yenen arabaşı çorbası, muhabbetin sınır tanımadığı kış geceleri. Güzine sobada pişen tereyağlı tulum peynirli bazlamalarımız, pişilerimiz, ekmeklerimiz, kahvaltıların ve nice yaşayan güzellikleri bir arada barındırdığımız sabah kahvaltıları, dostlarımız, güzelliklerimiz, kokusuyla, suyuyla, havasıyla bir başka benim memleketim, bir başka benim memleketim.